Mevla Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı ne yaptı? Adem Aleyhisselam'ı ilk baştan Adem Aleyhisselam'ın yaratılması için dünyanın her bir yerinden toprak alınmasını istedi. İlk başta kime emir verdi? Cebrail Aleyhisselam. Yani meleklerin de peygamberi Cebrail Aleyhisselam'dı. Bütün meleklerin peygamberi, insanların peygamberi nasıl bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem? Meleklerin peygamberi Cebrail Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam dedi ki, ya Cibril kulum, dünyanın her yerinden bana toprak al getir dedi. Cebrail indi, yeryüzüne toprak almaya gitti ama velakin yeryüzü toprak vermedi. Benden insanlık yaratılacak. Bu insanlık çok büyük efendim isyan edecek. Bu isyan edince, isyan edince ne olacak? İsyan edecek. İsyan ettikten sonra da isyan ettikten sonra yeryüzüne gezecekler, günahlar işleyecekler. O yüzden yeryüzü toprak vermedi Cebrail Aleyhisselam'a. Mikail Aleyhisselam'ı gönderdi. Ona da vermedi. İsrafil Aleyhisselam'ı gönderdi. Suru üfleyecek olan melek, ona da vermedi. En son Azrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Azrail Aleyhisselam'a da vermedi. Fakat Azrail zorla aldı. İşte can alıcı ölüm meleği Azrail Aleyhisselam oldu. Zorla alan. Sen istediğin kadar verme, zorla alıyor. Yeryüzünden doğru her yerinden toprak aldı. O toprak harman yapıldı ve o harman toplanıp efendim harç yapıldı. Bakın. Ve Allahu Teala meleklerine emretti. Bedeni komple, ayaklarını, kollarını, her yerini melekler harcı kardılar. O harcı karıp beden haline getirdiler. Tabii ki Adem Aleyhisselam'ın bir rivayette otuz üç metre, bir rivayette daha da uzun boyu vardı. Yani bir bina büyüklüğündeydi yani. Böyle şimdiki gibi iki metre, bir yetmiş, bir altmış değildi insanlar. Büyüktü. Ondan sonra Mevla Teala Hazretleri de yüzünü, yani cemal demek, vecihe, yüz demek. Mevla Teala Hazretleri yarattı. Yüzünü de Allahu Teala Hazretleri yarattı. O yüzden yüze vurmak haramdır. Yani ona güzellik verdi. Yüzüne çok güzel bir güzellik verdi. Daha sonra, daha sonra Allahu Teala Hazretleri yüzünü yarattıktan sonra yüzünü de o güzellik, insanın en güzel yeri yüzdür. Yüzden insan çeker ilk baştan. O insanın iyilik, işte hoşluk, edebini, adabını, hareketlerini, tavrını, bakışlar, gözler, yüz. Her şey e, tim, ti, yani misal olan yüzdür yani. İnsana örnek olan yüzden insan seçer her şeyi. Beğenmeyi, beğenmemeyi, her şeyi yüzden anlar. Kaştan, gözden, kirpikten, bakıştan anlar. Sonra Allahu Teala Kur'an-ı Kerim Bakara suresinde fesecedû, hemen secde ediniz. Buradaki fa muface fası ne demek? Hemen secde edin. Fesecedû, hemen secde ediniz. İlla iblis. Bütün melekler Adem babamıza, Adem Aleyhisselam'a secde ettiler. Secde demek ibadet taat değil kardeşlerim. Ne demek kardeşlerim?
Selam babında secde. Adem kuluma secde edin, selam verin. Ama iblis, ben dedi ateşten yaratıldım. O topraktan yaratıldı. Ben bütün meleklerin hocasıyım. Bütün yer, semada secde etmediğim yer kalmadı. İlla ancak secde etmedi kim? İblis, iblis telefon direği gibi havada kaldı. Secde etmedi. Kibir yaptı, gurur yaptı işte. Allah'ın en sevmediği şey kibirdir. Mevla Teala'nın. Kibir benim ridamdır diyor, gömleğimdir diyor. Ancak kibir Allah'a yakışır. İnsana yakışmaz. Evet, meleklerde yoktur ama cinlerde vardır, insanlarda vardır. Makam, mevki, kibir, gurur, riya hepsi vardır. Gösteriş hepsi vardır. İnsanın iki tane huyu vardır kardeşlerim. Bakın insanın bir iyi yönü bir kötü yönü. Herkeste vardır bu. Neresini iyi terbiye edersen orası iyi olur. İyi yönünü böyle güzel bir şekilde aşılarsan iyi yönü ön plana çıkar. Ama iyi yönüne gelemezse hep kötü yönüne gelirsen kötü yönün plana çıkar. Yani direkt insan çok kötü değildir. İki tane huy vardır. Sen hangisini kullanırsan Allahu Teala onda seni muvaffak kılar. Devam ediyoruz. Sonra secde etmediği, secde etmedikten sonra Allahu Teala Hazretleri dedi ki İblis'e sen dedi kovuldun, yeryüzüne yani dünyaya indirileceksin. Mevla Teala onu esfele safilin yani yer fil ardı yeryüzüne indirdi. Dünyaya. Aşağıların aşağısı dünyaya indirdi. Mevla onu lanetledi, kıyamete kadar lanetledi. Fakat dedi ki ya Rabbi bana dedi müsaade et. Ben dedi kıyamete kadar dedi kandırdığın bütün Adem'in bütün yaratmış olduğun çocuklarının, torunlarını efendim bütün Adem Aleyhisselam'dan gelme insanların kandırabildiklerim benim askerlerim olsun. Şeytanın askeri, iblisin askeri. Kandıramadıkları senin salih ve saliha olsun. Bir imtihan olsun yani. Mevla da ona izin verdi. Kıyamete kadar bu şekilde izin verdi. Şeytan hiçbir şeyi zorla yaptıramıyor. Vesvese, evham, takıntı verdiriyor. Yani insanı kandırmaya çalışıyor kardeşlerim. İşte biz nasıl bu kitaplarda, ayetler, ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde, akaid kitaplarında bunları okuyorsak, öğreniyorsak karşımızdaki düşmanı iyi tanıyoruz. Bu işin uzmanı olduğumuzdan dolayı düşman kim, dost kim iyi biliyoruz. Ama dışarıdaki insan bunları okumadığından, bilmediğinden, bunları ilimden tahsil etmediğinden dolayı dostunu, düşmanını ayıramıyor. E biz bu konuda ilim yapmışık, master yapmışık. Anlatabildim mi? Ahmet Gültekin Hoca bu işin uzmanı olmuş. Uzman olunca ne olmuş oluyor kardeşlerim? Her şeyi, dostu, düşmanı, manevi olan bütün sıkıntıları neyin ne olduğunu biliyor.
Nerede ne yapılacak? Hangi dua okunacak? Hepsi bunları Rabbim bize izninle Mevla bu kuluna nasip etti. Yani biz Allahu Teala bizi manevi olarak görevlendirdi. Hem ilmi havasta efendim hangi dua nerede ne zaman okunacak, nasıl yapılması lazım, işte Cennetül Esma nedir, işte Yasin nedir, bilmem nedir. Mesela bütün surelerin huddamları, hadimleri nerede ne zaman konuluyor. Mesela Ayetel Kürsü okuyorsun değil mi? Ayetel Kürsü okurken okuduktan sonra ne olur? Hepsini bize Allah'ın izniyle, bir izinle biz Rabbimize bizim istememizle, talep etmemizle Allah'ın da yardımıyla öğrendik. Bunu tahsil ettik. Sonra İblis efendim yeryüzüne indirildi ve yeryüzünde artık İblisin efendim imtihanı başladı. Yani Allahu Teala Adem babamızı yarattıktan sonra Adem babamız çok canı sıkılıyordu. Canı sıkılınca Adem babamız canı sıkılınca yani her taraf var, melekler var, her şey var, yemişler, meyveler, her şey var. Ama hepsi farklı cinslerden. Melek. Kendi cinsinden bir şey istedi. Dedi ki ya Rabbi çok canım sıkılıyor. Kendi cinsinden melek kimse yok. Ben insan olarak tekim cennette. Allah-u Teala dedi ki bütün yemeklerden, yemişlerden, içeceklerden hiç yalnız şu imtihandır. Bu meyveden yemeyeceksin. O meyve nedir? Bir rivayette buğday ağacı, bir rivayette elma. Bundan yemeyeceksin dedi. Bundan yemeyeceksin deyince imtihan işte. Gereken her şeyden yiyebilirsin. Daha sonra Adem babamız zevkten, cennette uyku yoktur. Zevk için uyuyabilirsin. Bir de dinle uzandı öyle. Tabii cennet ne çok sıcak ne çok soğuk. Böyle eser ya yazın böyle güzel, o dersin ne güzel esti. Öyle bir hava var. Ne soğuk ne sıcak. Ilık güzel böyle. Ne seni çok soğuk üşütüyor ne seni ısıtıyor. Öyle bir havası var. O da gözlerini kapattı öyle uzanayım dedi böyle. Uyuyak. İstersen uyuyabilirsin. İstersen hiç uyuma. Sana kalmış bir şey yani. Cennette böyle bir durum var. Uyurken ondan sonra ne oldu? Bir uyandı. Adem Aleyhisselam yanına bir kendi cinsinden bir zevce. Havva validemiz görünce şok oldu. Nereden yarattı? Bakın erkeklerin sağ kaburgası altıdır. Sol kaburgası beştir. Sol kaburga kemikleri beş tanedir. Kadınlarda altışar tanedir. Erkeklerde sağ altı, sol beştir. Bütün şu anki bütün efendim hekimler, doktorlar araştırsın baksın. Kadınlarda altıdır. Allah-u Teala oradan yarattı. O kaburga kemiğinden. Kaburga kemiği çok kolay kırılan bir kemiktir. O yüzden kadın da kırılgandır. Mevla Adem babamızı değil mi? Yoktan, çamurdan, topraktan yarattı. Peki Havva validemizi kaburga, Adem babamızın, Adem Aleyhisselam ilk peygamberin kaburga kemiğinden yarattı.
Mevla sizi bir şeyden hiçbir şeysiz de yaratabilir. Bak o şekilde imtihan. Yaratınca onu gördü, baktı kendi cins, cinsinden efendim bir insan, bir zevce, bir hanımefendi. Mevla Teala dedi ki bu da senin eşin dedi. Allah Allah. Öyle bir sevindi, öyle bir sevindi, öyle bir sevindi ki. Çünkü niye? Onunla konuşuyor, anlaşabiliyor. Yani insanda şu vardır. Askere gidersin, hep böyle yakın hemşerini ararsın. Umre'ye gidersin, Türk ararsın. Kendi dilinle konuşabileceğin birisini anlarsın ya. Değil mi? Bir Afgan'la ne konuşacaksın? Bir Afrika'ya ne konuşacaksın? Anlaşamazsın ki. Yani o da insan. Sen de ama farklı dilleri. Diller farklı, yemek kültürü farklı, hareketler farklı. Bak ne kadar dünyada bile arıyorsun yani. E cennette nasıl aramıyorsun? Sonra Havva validemizi Adem babamız çok sevdi. Aşık oldu ona. İblis ne yaptı? İblis doğru tekrar cennete girmek istiyor. Cennete girmek isterken, İblis cennete girmek isterken Azazil dediğimiz İblis geldi cennetin kapısına. Cennetin kapısına kim bekçi? Bekçi kim? Bekçi yılan. Peki yılan şu anki hali mi? Hayır. Dört ayaklı, tüylü, çok çok sevimli bir hayvan yılan. Tüylü ve dört ayaklı. Cennetin bekçisi yılan. Dedi ki beni içeri al dedi. Yasak, seni içeri alamam. Çünkü niye alamam seni içeri? Niye alamam? Yasak, Mevlamız dedi. Rabbimiz kesin emir var. Kesinlikle iblisi, Azazil'i içeri almayacaksın. O lanetlendi, kovuldu. Dedi ki o kadar sana işte benim şeyim var. E, seni ne zamandan beri tanıyorum. O kadar sana iyiliğim var. Ben dedi ağzının içine girerim. Kimse görmez beni dedi. Sen beni al dedi. Yılanı kandırdı. Yılanın ağzının içine girdi. Cennetin kapısından tık içeri aldı. Daha alır almaz yılanın dört ayağını kesti. Allahu Teala Hazretleri dedi ki kıyamete kadar sürün dedi Mevla ona. Cezalandırdı onu işte. O yüzden sürüngen bir hayvan. Dört tane de ayağını kesti. Hatta yılanın küçük böyle çok küçük ayakları vardı. Gözle gözükmez. Yakından mikroskopla yakın kamerayla görürsün böyle. Küçücük ayakları vardı yılanın normalde de yani. Tüylü bir hayvan, çirkin bir hayvan oldu yılan. Doğru gitti Havva validemize. Kadınlar tabii kadınlara kanmak daha kolay. Çocuk gibi yani. Duygusal insanlar kadınlar. Dedi ki ya Havva dedi bak ben dedi biliyorsun dedi bütün meleklerin hocasıydım. Ben dedi böyle böyle bir ağaç var dedi. O ağaçtan dedi efendim yemedim. Bütün her şeyden yiyordum. Ondan yemeyince Allahu Teala beni dünyaya attı. Dünya dedi cennet gibi değil. Orada hiçbir şey yok. Kendin yiyorsun, kendin yapıyorsun, kendin ekeceksin, biçeceksin. Çok uzun iş dedi yani. Cennet gibi kolay değil. Çok zorluk var orada dedi. Ağaçların aşağısı yani. Yeryüzünün en son kat orası. Ondan başka bir şey yok. Mahlukat yani. Ondan aşağı bir dünya, bir gezegen yok yani.
Dedi peki ne yapmamız lazım? Siz dedi bu yasak meyve dedi ya size, ondan yemeniz lazım dedi. Ondan yerseniz bir daha bütün çocuklarınız, torunlarınız hepsi burada dünyaya gel, cennete meydana gel, dünyaya gelmeyecekler. Yani Allah sizi burada ebedi çıkarmayacak dedi. Ya bize yasak etti. Hayır dedi, siz yiyin. Bak ben de yemedim. Atılın dedi. Gitti Adem babamız, Adem babamız cennetin güzelliklerini seyrederken bir tane de melek verdi Allahu Teala Hazretleri o meleğe. Niçin verdi o meleğe Allahu Teala Hazretleri? Bekçi. Adem babamız yanlışlıkla o meyveden yemesin diye başına bir tane melek verdi. Şimdi imtihan olacak ya, yeryüzüne indirileceğiz ya, imtihan yazılmış kader var. Geldi Havva validemiz, geldikten sonra dedi ki, geldi. Dedi ki böyle böyle Allahu Teala Hazretleri dedi bizim bu meyveden yememizi istiyor. Bak dedi Azazil söyledi bana. Yemezsek bizi dedi yeryüzüne atacak. Dünyaya orası çok kötü bir yer. Orada hiçbir şey hazır değil. Her şeyi sen kendin uğraşıyorsun. Kendin ekiyorsun. Kendin biçiyorsun. Kendini yetiştiriyorsun. Çalışmak var, iş var, güç var, ev yok, bark yok. Hiçbir şey yok. Her şey zorluk var orada. Nefis var, her şey var. Dedi yok yiyemeyiz. İşte ya dedi öyle derken böyle derken aldı ağzına bir tane elma. Bir rivayette elma, bir rivayette buğday. Attı ağzına. Havva validemiz yedi. Bak dedi bana bir şey oldu mu? Hiçbir şey olmadı dedi. Atılmadık cennetten. Hadi sen de at dedi. Mevla Teala Hazretleri kime bakar en çok? Evin reisine bakar. Yani erkeğin reisinin hareketlerine ilk baştan bakar. Kadına bir şey yapmadı. Ne zaman ki, ne zaman ki o melek de o anda mukayyet olamadı, engel olamadı. Adem babamız da aldı, ağzını attı. Attıktan sonra bütün avrat mahalleri açıldı. Utandılar, çırılçıplak kaldılar. Efendim ondan sonra Mevla Teala ben size demedim mi yemeyin diye. Hemen Adem babamızı, Havva validemizi dünyaya indirdi. O melekle beraber. Meleğe demedim ben sana mukayyet ol, onun başında bekçi ol, ona bu meyveden yedirme diye. O meleği de indiriyor. Bakın melek ne olacak şimdi tekrar anlatıyor. İyi dinleyin. Adem babamızı Mekke Mükerreme Arafat tarafına indiriyor. Havva validemiz Afrika'nın bir tarafına indiriyor. Birisi Mağrip'te, birisi Mağrip'te. Birisi dünyanın bir ucunda. Havva, e, Adem babamız şey tarafında, Arabistan tarafında. Havva validemiz de, Havva annemiz de Afrika'da. Dünyanın bir ucu. Uzak. Sonra melek de taş haline kes. Yani Allah korkusundan <coughs> Allah korkusundan taş haline gelince tekrardan tekrardan onu da taş haline geldi. Onu da yeryüzüne indirdi Mevla Teala. Bak iyi dinleyin burasını. Ondan sonra efendime söyleyeyim.
Ee, Havva validemiz tabii ki Cebrail Aleyhisselam bir ona gidiyor yardım ediyor. Bir Adem babamıza. Bütün melekler hiçbir dünyadaki hiçbir şey bilmiyorlar. Hatta melekler dedi ki ya Rabbi bunlar da fesat işleyecekler, isyan edecekler, sana şey yapacaklar. Neye yarattın diye sordu. Mevla Teala dedi ki sizin bilmediklerinizi ben bilenim dedi. Eşyaların ismini sordu meleklere. Melekler bilemedi ama Adem babamız öğretmişti. Daha ruh verince öğretmişti. Bütün, bütün dünyadaki her şeyin ismini biliyordu Adem babamız. Ondan sonra Adem babamız tabi aşık, ayrı kaldı. dört yüz yıl ayrı kaldı. Hep ağladı, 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 üzüldü, üzüldü, ağladı. Ondan sonra Mevla Teala Hazretleri Arafat'a çıktı. Arafat dediğimiz işte duaların kabul olduğu, tövbelerin kabul olduğu yer. Dedi ki ya Rabbi dedi, ben dedi yanlış yaptım, hata yaptım. Hata yaptım dedi ya Rabbi dedi. O yüzden ee, beni affet dedi. Kimin hürmetine? Cennetin kapısında La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir yoktur. Muhammedur Resulullah. Muhammed onun peygamberidir. Cennetteki isminin hürmetine ya Rabbi, yanındaki isminin yani Muhammed'in hürmetine beni affet dedi. Sen dedi Muhammed'in ismini nereden biliyorsun? Ya Rabbi cennetin kapısına yazmıştın, orada gördüm dedi. Mevla onun hürmetine affetti ve onları Arafat'ta Mevla Teala Havva validemizle birleştirdi ve insanlık ilk bu şekilde birleştirdikten sonra yavaş yavaş burada olmaya başladı. Kimler oradaydı? Azazil İblis, Havva validemiz, Adem babamız ve cennette taş kesilen melek de Kabe'de şu anda selamdan Kabe'nin köşesinde Hacerül Esved taşı da o melektir. O taş haline gelmiştir işte. Allah-u Teala onu da korkusundan dolayı o şekilde olduğu için onu taş haline getirdi. Ve insanlar onu şu anda selamlıyor. O şekilde yapıyor. Öpüyorlar, selamlıyorlar. Rabbim inşallah tesini halk eylesin.